E, merhaba arkadaşlar, yine bir salep videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün perlit ortamında serada bulunan salep e, türlerimizden e, Serapias çeşidinin de çiçek açtığını gördük ve sizinle paylaşmak istedik. Şu anda e, Nisan ayının yirmisindeyiz arkadaşlar ve artık yavaş yavaş hasat döneminin e, başlangıcına yaklaşıyoruz. Bu arada bazı türlerimiz çiçek açmıştı. Hemen şurada gördüğünüz aslan ağzı, yine yanında arılı salep. Bunlar çiçek açmıştık, sizlerle paylaşmıştık. Şimdi de Serapias arkadaşlar, bizim favori tür olarak nitelendirdiğimiz ve tarla yetiştiriciliği için en uygun türlerden biri olduğunu sürekli bahsettiğimiz Serapias fidelerimiz arkadaşlar çiçek açmaya başladı. Gördüğünüz gibi bu alanda en çok Serapias türümüz vardı ve şu anda çiçekteler. Evet, yeni açmaya başlamış arkadaşlar. Birkaç gün içerisinde bu e, tamamını açacak. Şurada da var yine, evet. Arkadaşlar doğada yaptığımız incelemede daha henüz e, yeni çiçek e, sapının oluştuğu ve e, çiçeklerin oluşmadığını tespit ettik. Bu da tabii e, özellikle bu senenin kurak geçmesi, e, yağışların çok az olması sebebiyle doğada henüz e, çiçek açmadı, bir gerileme oldu. Normalde Nisan ayının ortalarında bölgemizde, e, Batı Karadeniz bölgesi bu arada, bölgemizde hasat dönemi başlıyordu. Ancak bu yıl e, sanırım e, Nisan sonunu bulacak, belki de Mayıs'ın ilk haftasına sarkacak. E, ama e, serada arkadaşlar hem perlit ortamı hem de e, dediğimiz gibi sıcak bir ortam olması sebebiyle e, yaklaşık on gün önce bir çiçek açtı. Bu çiçekler açtıktan sonra arkadaşlar Serapias'te e, ve tamamıyla açtıktan sonra e, bunun hasat dönemi gelmiş e, olacaktır. Şimdi arkadaşlar e, çiçek açan bir salep bitkisini e, söküp bunun yumrusunu sizlere göstermek istiyoruz. Normalde arkadaşlar çiçekteki olan bir bitkinin topraktan e, sökülmesi çok uygun değil, geri toparlamayabilir. Ancak biz bir tanesini size göstermek amacıyla sökeceğiz. Şurada arkadaşlar mesela e, hemen şuna bir bakıyoruz. Evet arkadaşlar, burada güzel bir örnek var. E, çiçeklenme döneminde yavru yumru arkadaşlar e, yaklaşık olarak ceviz ve fındık büyüklüğü arasına ulaşmış ki bu da hasat için e, uygun bir dönem. Ancak e, şurada küçük bir ya, e, yavru, anaç yavru e, ve zedelenmiş, yarısı gitmiş arkadaşlar. Bu muhtemelen hasat sırasında bir E, herhangi bir e, sökme aletinden dolayı zarar görmüş. Ama buna rağmen arkadaşlar yine e, bizim işimizi görecek olan, ihtiyacımız olan şu beyaz renkli gördüğünüz e, yavru yumru gelişimini tamamlamak üzere ve bu yaklaşık bir hafta sonra arkadaşlar bir nebze daha büyüyecek ve bundan sonra da hasat olgunluğuna gelecek. İşte arkadaşlar çiçekte olan bir Serapias e, yumrusunun e, hatta zarar görmüş yarısı, şu, hemen şöyle gösterelim. Yarısı, yarısı kesilmiş ve zarar görmüş olmasına rağmen e, rahatlıkla gelişimini tamamlamış, çiçek bağlamış ve yavru yumruyu da uygun bir şekilde vermiş. Evet arkadaşlar, bugün bu sera ortamında e, sizlere bu Serapias e, fidelerinin çiçek açma e, durumunu gösterdik. Bu perlit ortamında e, yetiştirdiğimiz diğer türler var arkadaşlar. Şu da bakın gayet güzel bir şekilde arkadaşlar çiçek sapını ve salkımını oluşturmuş. Çok yakın bir zamanda artık açacak. Ee, arkadaşlar aslan ağzı saleplerimizin tamamına yakını açma, açtı hemen hemen. Şurada da var arkadaşlar yine. Ee, arılı saleplerimiz açmıştı. Onu da göstermiştik. Göstermiştik. Ee, sizlere işte bu şekilde. Onu da hemen hemen tamamı açtı. Şurada çok güzel arkadaşlar yan yana bizim numune olarak belirlediğimiz iki adet aslan ağzı ve arılı saleplerimiz var. Ve işte arkadaşlar e, bu şekilde perlit ortamında bulunan salep fidelerimizin, e, Serapias fidelerinin özellikle çiçek açma durumu. Bu arada arkadaşlar bu e, tavanın tamamında saleplerimiz vardı. Bunları biz e, proje gereği bazı yerlerde kullandık e, ve küçük bir deneme tarlamız var. Yakın zamanda o tarlamızda da ot mücadelesi e, yapacağız. İlkbaharda saleple ot mücadelesi nasıl yapılır, hem orada orada ot mücadelesi yapacağız hem de sizlere göstereceğiz. Bununla birlikte arkadaşlar e, bu kalanları da burada işte deneme amaçlı sera ortamında ve perlit ortamında ne tür bir gelişme göstereceğini izlemek amacıyla e, bunların hasadını yapmadık. Buraya, burada bıraktık. Evet arkadaşlar, işte e, salep fidelerimizin yine dediğimiz gibi perlit ortamında serada gelişim durumu, serapiyeslerimiz çiçek açtı. Bu videoda da bunu sizlerle paylaşmak istedik.
Bu perlit ortamında yetiştirdiğimiz diğer türler var arkadaşlar. Şu da bakın gayet güzel bir şekilde arkadaşlar çiçek sapını ve salkımını oluşturmuş. Çok yakın bir zamanda artık açacak. Ee, arkadaşlar aslan ağzı saleplerimizin tamamına yakını açma, açtı hemen hemen. Şurada da var arkadaşlar yine. Ee, arılı saleplerimiz açmıştı. Onu da göstermiştik. Göstermiştik. Ee, sizlere işte bu şekilde. Onu da hemen hemen tamamı açtı. Şurada çok güzel arkadaşlar yan yana bizim numune olarak belirlediğimiz iki adet aslan ağzı ve arılı saleplerimiz var. Ve işte arkadaşlar e, bu şekilde perlit ortamında bulunan salep fidelerimizin e, Serapias fidelerinin özellikle çiçek açma durumu. Bu arada arkadaşlar bu e, tavanın tamamında saleplerimiz vardı. Bunları biz e, proje gereği bazı yerlerde kullandık e, ve küçük bir deneme tarlamız var. Yakın zamanda o tarlamızda da ot mücadelesi e, yapacağız. İlkbaharda saleple ot mücadelesi nasıl yapılır, hem orada orada ot mücadelesi yapacağız hem de sizlere göstereceğiz. Bununla birlikte arkadaşlar e, bu kalanları da burada işte deneme amaçlı sera ortamında ve perlit ortamında ne tür bir gelişme göstereceğini izlemek amacıyla e, bunların hasadını yapmadık. Buraya, burada bıraktık. Evet arkadaşlar, işte e, salep fidelerimizin yine dediğimiz gibi perlit ortamında serada gelişim durumu, serapiyeslerimiz çiçek açtı. Bu videoda da bunu sizlerle paylaşmak istedik.